Arkadaşlar merhaba. Bugün yine böyle bir video atalım dedik. Sayfamızda görünsün ve görünürlük artsın diye. Biraz size balıklarımdan bahsedeceğim. Canlılarımdan bahsedeceğim. Nasıl bir kurulum yaptığımdan. Biraz sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Bu işe biz, daha doğrusu ben diyeyim. Tekim de biz dedim. Bu işe ben yaklaşık 3 yıldır falan, 3 yıl önce falan başladım. İlk başta herkesin yaptığı yanlış gibi <laughs> yanlışı ben de yaptım. Yaklaşık 80 litrelik bir akvaryumda 6-7 tane melek balığı, <coughs> lepistes, ondan sonra Japon balığı, hepsini böyle bir karışık bir şekilde aldım. Bunun nedeni tabii birincisi bizim bilgisizliğimiz. İkincisi bunları bize yaşar diye veren pet shopçular oldu. Bütün pet shopçular aynı mı? Değil. <coughs> Kimisi gerçekten o kadar bilgili ki, yani o kadar bilgi veriyor ki senin o canlıyı yaşatabilmen için elinden gelen her imkanı, her şeyi sunuyor. <coughs> Kimisi de var ki onunla yaşar, bununla yaşar, şununla yaşar, birbirini yiyen balıklar bile birbiriyle yaşar. Yaşıyor mu? Yaşıyor. Gerçekten birkaç saat yaşıyor. Ondan sonra aşılama nedir hiç söylemezler, hiçbir şey demezler. <coughs> Akvaryumun üstüne al, poşetle koy. Yarım saat sonra poşeti yırt, içine koy derler. Tabii bunlar tamamen yanlış şeyler. Bunlar tamamen bilinçsiz şeyler. Hepsi de bunu demiyor tabii. Yine genelleme yapmıyorum. Yapan çok, yapmayan da çok. Şimdi biz mesela bir akvaryuma canlı eklerken ne yapmamız lazım? <coughs> Akvaryuma canlıyı eklemeden önce bizim yapmamız gereken en önemli şey akvaryum suyuna canlıyı aşılamak. Akvaryum suyunuz yeni ise ne yapmamız lazım? <coughs> Herhangi bir başka akvaryumunuz varsa, mesela örnek veriyorum, benim alttaki akvaryumum var, üstteki akvaryum bomboştu. Ya bunda suyu doldurdum <coughs> ama balık eklemem lazım. En kısa sürede nasıl eklerim?
Arkadaşlar ya bunun içindeki mesela o duran pipo filtreyi alırsınız ya da yaklaşık koyacağınız suyun %10, %20'si kadar <coughs> alttan su alırsınız. Pipo filtreyi niye alırsınız diyorum. Pipo filtre bakteri tuttuğu için diğer tarafa koyduğunuzdaki de bakteri oluşumu, oradaki pipodaki bakteriler diğer akvaryumdaki bakterilere geçecek, dönüşecek. Yani orada bakteri oluşmaya başlayacak. Çünkü kurduğunuz sudaki bakteriler yoktur. <coughs> Ve bu bakteriler hızlıca pipo sayesinde hızlıca oluşmaya başlayacak. Birincisi <coughs> böyle yapabilirsiniz. İkincisi en az eğer ki akvaryuma suyu yeni koydunuz ve hiç akvaryumunuz yok. Arkadaşlar 2 hafta boyunca falan hiçbir balık temin etmeyin. Ne yapabilirsiniz? Balık değil de salyangoz alabilirsiniz. Spix elma salyangozu olur. Normal elma salyangozu olur. Böyle salyangoz tarzı <coughs> canlıları akvaryuma ilk günden bile katabilirsiniz ve bu sizin bakteri kültürünün oluşmasını hızlandıracaktır. Buna da mı ulaşamadınız? Akvaryuma çok az bir şey olsun yemi böyle un ufak edin. Mesela Tetrapora algea tarzındaki yemi un ufak edip akvaryum suyuna karıştırabilirsiniz. O da orada bakteri oluşmasına yardımcı olacaktır. Ama ne olursa olsun hiçbir canlınız yok, hiçbir şeyiniz yok. En az, bakın diyorum en az en az 2 hafta o suyun böyle pipo filtre falan takarak oturmasını bekleyin. Yani o suda bir bakteri kültürü oluşturun. Onun dışında akvaryumda bakteri kültürünü oluşturdunuz. Daha sonra ne yapmamız lazım? Bu arada akvaryumdaki bakteri kültürü tamamen oluşmamıştır. Sadece yeni suda oluşturmuş oldunuz. <coughs> Normalde bir akvaryumun tamamen oturması 4, 5, 6 ay bile alabilir. Yani demeyin, ben kattım canlıyı ölmedi. Ya ben çeşme suyunda kattım ölmedi. %100 su değiştirdim ölmedi. Ya tamam, bu balık ölmemiş olabilir. Ama bu balığın yani çok iyi yaşadığını da söyleyemezsin. Ya yok çok iyi büyüyor falan filan. Ya kardeşim yaşamaz. <clears throat> Çok iyi gelişmez. Şöyle düşün. Sen akvaryumda bir canlı değilsin de gerçek bir insansın mesela. Şimdi sen kardeşim et de yiyeceksin, tavuk da yiyeceksin, balık da yiyeceksin, her şeyi de yiyeceksin. Ya yeşillik yiyeceksin, bir şey yiyeceksin. Sen her gün makarna yersen kendini yaşamış sayar mısın? Bunlar da bir nevi öyle yaptığın zaman onun gibi bir şey oluyor. Yani suyu katıyorsun ya tamam. Sadece böyle hani <laughs> bizim gibi asgari ücretle çalışan insanlar için söyleyeyim. Ölmemek için çalışıyoruz. O balık da orada ölmemek için yaşıyor yani. Hani aç kalmamak için yaşıyor.
Yani %100 su değiştirdim, ölmedi. Balığı böyle kattım, ölmedi. Yok ben pet shop'tan aldığım gibi balığın suyuyla ekledim, ölmedi. Ya yaşıyor da işte yaşamaya çalışıyor. Bu ölmeyeceği anlamına gelmez. Ve bu hastalanmayacağı anlamına gelmez. Belki benim balığım 3 yaşına kadar yaşayacak. Senin balığın 5 aylıkken ölecek. Ya da 1 yaşına kadar yaşayacak. Yani bunun neticesinde akvaryuma bakteri kültürü otursun ve bakteri kültürü oturmadan balık eklemeyin. Yani 6 ay sonra ekleyin demiyorum ama 2 hafta, en az 2 hafta bekleyin. Bir herhangi birinden akvaryum kültürü eklediyseniz, yani bakteri kültürü eklediyseniz, pipo olur, dediğim gibi spix salyangozlar, elma salyangozlar olur. Bunun gibi salyangozları falan eklediyseniz olur. Bir diğeri aşılamanın diğer yöntemi ise <coughs> arkadaşlar şu gördüğünüz hava hortumu var ya. Bu hava hortumuna bu akvaryumun içerisine daldırıyoruz. Daha sonra bir tane kovayı şöyle göstereyim. Tabii küçücük bir kova da. Ya yaklaşık 10 litrelik falan, yani 10 litre falan suyu alabilecek tarzda bir elinizde kovanız olsun. <coughs> Bu kovanın içerisine akvaryumcudan mı aldınız, pet shop'tan mı aldınız ya da herhangi bir arkadaşınızdan mı balık aldınız? Bu balığı bunun içerisine katın. Kattıktan sonra o dediğim, gösterdiğim hava hortumunu akvaryum aşılayacağınız, yani katacağınız akvaryumun içerisine daldırın. Ağzınızla biraz suyu çekip <coughs> diğer ucunu gördüğünüz kabın içerisine sarkıtın. Şimdi orada ilk başta su çok hızlı gelecek. Zaten görürsünüz. Ya bunun ucuna musluk tarzı, hani açma kapama kısma vana tarzı şeyler var ya, ondan takabilirsiniz. Ya da elinizde hiçbir aparat yok. Hiçbir aparat yoksa da o hortuma düğüm atabilirsiniz. Düğüm atın, öyle yavaş yavaş damla damla gibi akacak. Ya yaklaşık bu yarım saat, bir saat boyunca <coughs> o sudan aşılama yapmanız lazım. Aşılama yaptım, daha sonra ne yapmalıyım? Direkt suyu dökmeli miyim? Hayır, aşılama yaptıktan sonra suyu direkt dökmeyeceksiniz. Balığı herhangi bir süzgeç yardımıyla, yani kepçe yardımıyla balığı tutacaksınız. Diğer akvaryuma alacaksınız. Bunu çıplak elle de yapabilirsiniz. Ben çıplak elle de yaptığım oluyor. Çok bir zararı olmaz. Hatta pek bir zarar da olduğunu düşünmüyorum da yine bu şey olsun. Böyle yapılacak listesine eklemeyin. Siz yine de kepçe kullanın. Kepçe kullanın ve akvaryum oraya daldırdığınız, kovaya daldırdığınız <coughs> kepçeyi akvaryumun içine daldırarak bırakmayın. Biraz havadan bırakın. Yani o da girmesin içerisine. Sadece balığı atmaya çalışın. Yani suyunu da damlatmaya çalışmayın. Yani suyu damlasan ama birkaç damladan hiçbir zarar gelmez de. Siz yine de daldırmamaya çalışın. Çünkü bakteri çatışması yaşamasın ve balıklar, diğer balıklarınız, akvaryumdaki diğer balıklarınız bakteri çatışmasından kaybolmasın, yani ölmesin.
Böyle yaptıktan sonra balıklarınızı bir saat sonra işte aşılama bittikten sonra katarsanız canlılarımız sağlıklı, sıhhatli bir şekilde yaşamlarını sürdürürler. Göreceğiniz üzere benim vatozlarım falan da gayet iyiler. Şu en arkadaki zaten engelliydi. Yani o sorunlu bir bireyimizdi. Onun dışında balıklarımız gördüğünüz gibi gayet sağlıklı. Şöyle salyangozumuz ve Lace 44'ümüz. Burada da gördüğünüz albino platinum lepisteslerim var. Bunlar ikisi de erkek. Şurada da minik bir dişimiz var. Netleşirse göstereceğim. Orada da bir minik bir dişimiz var. Umarım minik dişimizi fazla hırpalamazlar. Aslında erkekleri ayırıp dişi biraz daha büyüdüğünde tekrardan yanına katabilirdik ama pek bir fırsatım yoktu açıkçası. O yüzden böyle kaldı. Tekrar benim en sevdiğim can alıcı noktam bitkili akvaryum. Bugün budamalar yaptık. Hani biraz budadım. Şöyle göstereyim. Zemini neredeyse tamamen kapladık. Şöyle güzel bir görüntüsü var. Tamamen bir Belgrad Ormanı gibi bir şey oldu yani. Ortaya karışık bir şey. Java Moss çok sevdim. Java Moss böyle bir orman gibi uzuyor. <coughs> Bu Java Moss zeminde daha da müthiş olurdu aslında. Yani kumsuz akvaryumda bile olur. Java Moss'u böyle dibe katacaksınız. Seyre doymazsınız ya. Öyle diyeyim. Aşılama hakkında kafanıza takılan birkaç soru olursa yine bana yorumlarda yazabilirsiniz. Oranda Japonlarımı da şöyle göstereyim. Çok tatlılar. Red Cap oranda diye geçiyor bunlar da. Benim fırıldak Japonlarım. Maşallah onlar da yani irileşmeye başladılar. Tombikleşmeye başladılar yavaştan. İlk geldikleri zaman bayağı küçüklerdi. Şimdi güzeller.
Umarım arkadaşlar her şey gönlünüzce olur. Bu hobi güzel bir hobi. <coughs> Yani stres attırır, kafa dağıttırır, can sıkıntısına birebirdir. Sizi üzmez ya. Balık kaybetmediğiniz sürece üzmez. Hele ki bir balığı damızlık yerine yavrudan alıp, mesela ben bunları yavru aldım. <coughs> Yavrudan alıp büyüttüğünüz zaman gerçekten harika bir keyif veriyor ya. Hele o yavruları alıp büyütüp onların da yavrusunu aldığınız zaman inanılmaz bir keyif içerisinde olursunuz. Yani bu anlatılmaz. Dediğim gibi bu anlatılmaz, yaşanır. Çok güzel canlılar. İyi canlılar. Sizler de umarım güzel canlılar yetiştirirsiniz, büyütürsünüz ve üretirsiniz. <coughs> Arkadaşlar her şey gönlünüzce olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle red cap'lerimle size hoşça kal diyeyim. Gelin bakalım, gelin. Şöyle yapayım hatta. Bunların toplanıp elimi yemeye çalışmalarını çok seviyorum. Evet, akvaryuma daldırmıyorum ama onlar çok tatlılar. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi hobiler.